Bebeğin altını mı bezleyeceğiz? Hadi gel. Koydum. Bebeğin altını bezleyelim. Çok mu yoruldun? Çok, ben de çok yoruldum ya. Bebeğin altını bezleyelim, ondan sonra bebeği uyutalım o zaman. Gel. Bebeğin altını bezleyip bebeği uyutalım o zaman. E, e yapsın mı artık? Hadi bezleyelim altını, gel. Gel bezleyelim altını. Gel. Gel bezleyelim altını, buradan bağlayalım. Heh. Heh, buradan da bağlayalım, tamam. Ay çok yoruldu. Bebek de çok yoruldu. Bebeğe e e yapalım mı Ezgi? Hadi bebeğe e e yapalım. Gel buraya yatıralım bebeği. Battaniyesi nerede bebeğin? Ezgi, bebeğin battaniyesi nerede? Evet çok yorulduk. Hadi battaniyeyi de alalım. Gel battaniyeyi de alalım. Hadi üzerine örtelim mi bebeğin? Hadi ört bebeğin üstünü. Ezgi. Ezgi bebeğin üzerine ört. E e yapalım. Hadi ört bebeğin üzerine e e yapalım. Bravo sana. Hadi bakalım.